Evet arkadaşlar, bugün 22 Mayıs. Böyle çıktık. Bazı ihtiyaçlarımız vardı. Kum yere uğradık bir arkadaşımıza. Oradan ne yapalım ne yapalım, böyle bir şey var. Kapalı bir hava var. Datça biraz serindi buralara göre. Betça tarafı daha sıcak. Bağlarözü'ndeyiz. Tabii kimse de yok. Oh ne güzel. Bağlarözü işte böyle bir yer. Bayağı rüzgar var burada. Hemşerilerimle tanıştık.
Merhabalar.
Neydi isim?
Gencay Kara benim ismim.
Gencay Kara, aynı böyle doğayı seven Bucalı hemşerimiz.
Buca'dan geliyorum.
Tan Taşbaratoğlu ben de.
Evet, yine doğayı seven arkadaşlarımız Bağlarözü'nde böyle karşılaştık. Datça'yı gezecekler, tanıyacaklar.
Evet, Datça'yı keşfedeceğiz. Muzaffer abi sağ olsun.
Evet. Evet, Domuzini koyu bugün böyle. Şu aslan burnuna doğru gideyim bakayım. Knidos aslanının kaidesi var burada. Evet, şurada işte birkaç kez yürüdük. Bir defa Sedat hocamla da gittik. Şöyle. Rüzgarlı bir hava var. Domuzini'ne bakan bu tepe üzerinde durduk. Şurada iki tane koy var. Bakalım bu koyları böyle takip ederek biraz yürüyelim dedik Sedat hocamla. Bakalım şöyle. Knidos Nekropolü buralar. Dünyanın en büyük nekropollerinden birisi. Mezarlık alanı yani Knidos'ta.
Daha neler var neler.
Evet. Şöyle koya doğru yürüyeceğiz. Koylara doğru. Sunak şeyi bence. Sunak şeyi.
Evet yani.
Sunak.
Bunlarda çok güzel bal olur Muzaffer.
He.
Dur bakayım var mı?
İlla sokturtturacağım bizi Sedat.
Hayır hayır, bunda çok güzel bal olur. Ama kaçmış zaten. Olması için delik olmaması lazım.
Şöyle biraz yine yürüyüş yapalım bugün. Çok güzel manzaraları var. Knidos'a giderken sol tarafta bu yerleri görüyorsunuz. Çok rüzgar esiyor. Yaban hayvanlarının kullandığı patikalardan yavaşça iniyoruz çünkü çok kaygan zemin kuru olduğu için Bağlarözü'nden gelip Knidos'a doğru giden Karya yolu böyle gidiyor.
Şöyle baktığınız şurada her tarafı resif. Buralara balık biter mi?
Tabi bitmez. Sedat hocam, Bağdat Caddesi'nde mi yürüyorsun ya?
Evet, Kadıköy'de, Kadıköy'de.
Şöyle biraz Datçalılar gibi konuş da inansınlar ya. Datçalı değil herhalde bu dediler.
<laughs> O zaman İsmail Hoca'yı konuşturacaksın. <laughs>
O bakıyorsun bir anda rüzgar olmadığı zaman da çok sıcak ha.
Aşağı indik ya.
Şu çiçekler ne güzel bak.
Tepede rüzgar var.
Mor, sarı, zıt renkler bir araya gelmişler.
İşte kekik. Şu kekik, şu altın otu.
Kekik.
Hem daha açmışlar.
İki zıt renk, mor ve sarı.
Mor bir
Diğer açıdan sıcak ve soğuk. Evet.
Knidos var ya, organik balın yeri. Olay bu. Ama bir tek kovan yok görüyorsun. Şurası her taraf kekik.
Evet, kekik çiçekleri çok güzel.
Yani.
Çeşit çeşit. Geçen gün biz dağda şeyi çektik. İncir kekiğinin çiçeğini çektik.
Şuraya bak.
Çok güzeldi ya. O da çok güzel.
İncir keki, peynir keki, eşek keki.
Buralarda yabani hayvanlar da oluyor arkadaşlar. Zaman zaman karşılaşıyoruz. Mesela bir gün bir gece tilkiye rastladım.
Evet.
Karya yolu işareti de görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle Knidos'a doğru gidiyor.
Burası sıcak olduğu için bu çöğürler mesela bundan bir öncesine falan sapsarı çiçek açar ya. Bak bunlar daha önce açmışlar, hemen tohuma dönmüşler. Atmış. Bunlar sapsarı olur.
Sıcak iklim oluyor. Evet. Bak burada Sedat, okaliptüs ağacının olması çok ilginç yalnız.
Aha.
Su mu varmış ki acaba burada?
Bunlar sonradan dikilmiştir.
Sonradan dikilse de okaliptüs su ister yani benim.
Yamaç var ya, yamaç.
Ha.
Yamaç. Savaştan sonra, yani Cumhuriyet'ten sonra her taraf bomboş araziler. Vatandaşa diyorlar ki bir yerlere gidin, imar edin, sizin olsun. En kolay şey, büyüyen şey ne? İncir. Hemen incir dikiyorlar, zeytin dikiyorlar. Zapt etme öyle oluyor. Çünkü o zaman nüfus diyelim ki 10 milyon.
Sonra tapusunu alıyorlar.
Daha sonra zapt ediyorlar, zaten tapusunu alıyorlar.
Arkadaşlar rüzgarı almayan yerler öyle sıcak ki işte nasıl giyineceğini şaşırıyorsun yani. Bir tarafta bayağı bir sert rüzgar var, serin. Diğer tarafta sıcak var. Karşıda böyle taşlarla örülmüş bir şey var ama sonradan yapılmış bir şey. Hayvanlar için falan yapmış olabilirler. Hemen yakında görünüyor ama bir yerden bir yere gitmek öyle kolay olmuyor arkadaşlar. Evet, bunlar böyle hayvanlar için yapılmış, sonradan örülmüş duvarlar. Keçi falan besliyorlar genellikle. Şimdi burada rüzgar kesildi bakın. Şu kısımda rüzgar kesildi. Yine böyle bir düzlükte şöyle bir ağaç her zaman güzel görünür. Küçük bir yer. Çobanlar yine yapmış olur büyük ihtimalle. Aslında kuzeybatıdan esen bir rüzgar ama böyle çeviriyor. Güneybatıdan esiyormuş gibi görünüyor. Bu güneybatı rüzgarının nemi yok bunda. Bakın arkadaşlar, burada taşlarla bir duvar örülmüş. Böyle bir koydan faydalanıyorlardır. Baya güzel bir yer. Dalgınlıkla buna tutulmuşum arkadaşlar. Aynı kirpinin sırtına elini koymak gibi bir şey oldu. Of be ya. Görüyorsunuz kocaman taşlarla burada bir set yapılmış. Aha. Yolu uzattık tabii doğal olarak. Böyle işte meraklı olmanın sonucu bu. Keskin kayalar. Şuradan denize girmek güzel olur arkadaşlar. Pırıl pırıl sular birdenbire derinleşiyor da. Devasa taşlar. Nasıl koymuşlar bunları böyle bir süsle.
Yani güzel bağ vardı buralarda.
He, bağlar.
Dikkat et, orada rüzgar da yok.
Knidos bağları falan vardı güz.
Evet, şu yamaçlar var. Mezarlar bak şu tarafta.
Evet, ben de biraz yakınına gelince bunların, evet, çobanlar yapmış.
Şu çoban avalı sonra gel şuradan.
Ama buralarda dediğin gibi büyük ihtimalle bağlar falan vardı. Çok büyük taşlarla teraslar yapmışlar.
Bir de rüzgar almıyor dikkat edersen.
Evet.
Bağ için uygun.
Ama bağlar rüzgarı sever. Biraz rüzgar alıyor.
Yani
Ya üzüm rüzgarı seven bir bitki.
şeyler çok seyrek değil.
Tabii. Çok da düzgün duvarları var ya, baksana.
En çok yağmalanan yerler. Üstelik o evler aşağıda olduğu için onları buradan kaçırması daha kolay. Gemilerle başka Anadolu kıyılarına kaçıyorlar. Başka yerlere kaçırıyorlar. Deniz kıyısı olmanın şeyleri öyle.
Arada yarım santim boşluk yok taşların.
Üstelik de her taraf geometri. Bu taşla bu hale getirmek çok zor.
Geometrik. Geometrik örgü.
Yani
Yani bu Knidos döneminde ve
milim milim şaşmıyor üstelik.
Helenistik dönemde çokça kullanılan bir örgü.
Şurası yıkılır mı ya? Şuna bak.
Tabii canım, çok. Şu taşlara baksana ya, ne kadar ya insanoğlu öbür dünyaya ne kadar şey ayırmış ya. Ta yıllar öncesinden tekrar dirileceğiz falan.
Bunlar acaba dökme mi ya? Giriş burası.
Ha, girişmiş. Bu taşlardan çok var. Burası girişmiş. Kapı var burada bir tane. Şöyle. Evet.
Şuraya baksana.
Yine müthiş. Müthiş düzgün şeyler arkadaşlar. Şöyle çıkacağız. Yapacağımız bir şey yok. Buralar hep böyle arkadaşlar. Yani şu Sedat hocam bana ne dese haklıdır ama Sedat hocam da artık beni tanıması lazım yani. Bir yere gittik mi mutlaka bir şeye giriyoruz.
Mahvettin güzel bacaklarımı.
Evet. Yani sanki Marmaris caddelerinde geziyorsun ya. Yani tek tek. O zamanlar bu kadar bitki örtüsü yoktu. Bazısının içine de girmiştim.
Tabii tabii. Bir de bunların
En yukarıdan git Sedat. Bak şuradan patika gidiyor.
orası daha büyükmüş. Bir de bunların o zaman düşün. Buralarda var ya çöp bile yokmuştu.
Tabii tertemizdir buralar.
Tabii yani.
O zamanlarda buralar tertemizdir. Evet. İşte artık liman kalabalık dediğin gibi. Knidos Limanı. Deve Boynu Yarımadası.
Tepede ne var Muzaffer?
Ha?
Tepede ne var? Onlar da mı mezar?
Yok. Çoban evi.
Hayır, yukarıdaki.
Tepede. Ha, en tepedeki anıtsal bir mezar.
Evet.
Sunak.
Evet.
Sunak büyük ihtimalle böyle bir
Şu yılan değil mi?
mezarlık alanının içindeydi. Yılan.
Evet.
Yılan. Bu bir sunak. Bunun üzerinde adaklarını yerine getiriyorlar.
Şurada da bir şey olması lazım herhalde.
Heh, Gıyrap Koyu'na geldik.
Bak şurada seyredelim.
Gıyrap. İşte burada tekneler falan geliyordu eskiden. Sadece deniz yoluyla geliniyordu. Şimdi artık öyle yolda yapmışlar.
Güzel ama.
Çok güzel.
Burası en güzel yer.
Burası Datça'nın sayılı kumsallarından burası. Gıyrap Koyu.
Evet.
Evet. Bakalım şimdi yol vardı oraya.
Özellikle Poyraz'da, batıda çok korunaklı bir yer.
Ve her zaman korunaklı burası.
Plaj
Dikenli bitkiler hepsi. Bunların arasında incecik bir patika var. Yürümek zor oluyor. Mutlaka dokunuyorsunuz. Ama yine de patika patikadır. Bu olmasa daha da zor yürürüz. Sedat hocam oradan gideceğim dedi. Hep kestirmeyi seviyor. En güzel yolları doğada benim yani kendi gördüğüm eşekler yapıyor. Yaban eşeklerinin yolları daima kısa değildir. En böyle uygun şeyi ayarlarlar. Kendilerini yormadan yürürler. Evet, bu kısımda rüzgar kuvvetli. Of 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 of. Çiçekleri çok güzel bunların da mor. Şöyle kuyu alayım bakayım. Evet, pırıl pırıl. Ne o ya, İspanya'ya şuraya buraya gitmeye gerek var mı? Bizim böyle ne koylarımız var arkadaşlar. Şu sahilin güzelliğine bakın ya. Dere suyu zarar vermesin diye böyle bir duvar yapmışlar, görüyorsunuz. Bu plaj Knidos zamanında da oldukça önemli bir plajdı büyük ihtimalle. Çünkü gerçekten çok nadir bir kumlarla kaplı. Çok nadir manzarası var.
güzel bir sefer.
Pırıl pırıl sular.
Şu doğala da benziyor ama yapaya da benziyor.
Hangisi? O doğal.
Değil mi?
Evet, böyle işte iki tane yabancı arkadaş. Şu şahane bir deniz. Rüzgar da fazla almıyor burası.
Evet, sıfır.
Baksana şuna.
Yani.
Şu manzaraya bak. İşte bizden kalanlar da bunlar arkadaşlar. Soyluların plajı olabilir yani gerçekten dediğin gibi.
Evet ya. Ay yılan bak, yılan bak. Kara yılan, kara yılan, kara.
Ha, evet, kara yılan gidiyor.
Evet.
Gitti.
Gitti. Yukarıdan geliyor demek.
Bağırmasaydın kara yılan, kara yılan diye kaçmayacaktı.
Ama gidiyordu zaten. Bizi gördü o. Şuradan geliyormuş.
Evet.
Boynunu çevirdi.
Kara yılanlar çok incecik, upuzun.
Evet.
Daha genç o. Oo, sepet yeni ya sepet.
Sepet yeni, gerçekten güzel bir sepet.
Vallahi bu tamir edilir ya.
Ya, tamir edecek bir tarafı yok ki, kırık yok. Sadece
Taşıyabiliyorsan al götürelim. Ben buraya ilk geldiğimde arkadaşlar bu yol böyle bir yol yoktu. Son yıllarda zaten yukarıdan baktığım zaman vasıtalarla gelenleri görüyordum. Daha önce buraya sadece teknelerle geliyorlardı. Bu tekne gezisi yapanların uğradığı koylardan bir tanesiydi. Yani
ve şu kum hiçbir yerde yok. Temiz, korunaklı. Traktör gelir.
geçer ya, geçer geçer, şuradan geçer.
Traktör gelir.
Yavaş yavaş ama işte yolu da böyle arkadaşlar. Bakın burada bir bozuk bir kısım var.
Geçer geçer.
Bak duvarlar falan var burada yalnız. Yani buraları eskiden antik dönemde bir takım şeyler yapılmış.
Bu da kocaman Knidos'un yani. Bu kadar insanlar denizde yaşıyor, denize girme.
Koskoca Knidos. Arkadaşlar bazen böyle YouTuber'lar var. Şuradan mı gel? YouTuber'lar var. Bir günde Datça'nın bütün koylarını gezdik falan. Ya 3 günde 3 gün kamp yaparak gezebiliyoruz Datça'nın bütün koylarını. 3 gün kamp yapacaksın. Çok yürüyen birisi olursa 2 günde yürür. Datçalıların yaptığı bir havuz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Eski, eski sulama sistemi böyleydi.
Bir yerlerde demek su vardı.
Şimdi buraları ekip biçiyormuş onlar besbelli.
Tabii tabii tabii.
Buraları ekip biçiyormuş. Yazın geliyor burada yaşıyor.
Buraya bahçe yapıyor adam ya şuralara falan.
Tabii bahçede yaşıyorlar falan. Çok yağmur yağarmış arkadaşlar ben eskiden.
Evet.
Şimdi bu havuzda su toplanıyor. Burada mutlaka bir bu havuza gelen bir kaynak suyu var arkadaş.
İşte kaynak burası.
Şuradan bir yerden yükseklerden böyle buraya bir kaynak suyu geliyormuş. Dağlardaki kaynaklar kurudu. Tabii bu dağlarda yaşayan hayvanların yok olmasına neden oluyor. Bazen su için şehir merkezine geliyorlar.
Bak bunu
Evet, bu güzelliklerin kıymetini bilelim arkadaşlar. Datçamızı koruyalım. Doğamızı koruyalım. Doğamızı yürümekle bir şey olmaz.
İşte oraya inen yol bu arkadaşlar. Yani o kadar da öyle inilecek bir yol değil yani. Her araba için. Dört çekerli falan olursa bir şey diyemem de şöyle. Yolu da size göstermiş olalım yani. Geçer buralardan şahsen de. Ha?
Traktör yolu.
Traktör yolu. Bu yol da sonradan açıldı zaten. Daha önce yoktu. Knidos yoluna çıktık arkadaşlar. İşte buradan böyle bir toprak yol ayrılıyor. Yürüyenler için her yer yoldur da. Böyle Knidos'a gelirken de var bir çeşme. Eskiden bu çeşmeler akıyordu arkadaşlar. Kurudular. Dağlardan gelen kaynak suları kurudu. Zaten çok yakında neyin ne olduğunu öğrenecek insanlar da. Evet, nekropol görünüyor. Böyle geçerken zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Böyle işte böyle teraslar hep var. Sağda solda.
Şu duvardaki estetiğe baksana ya, bombe de vermişler.
Evet.
Ve burası tram dalgalı.
Dalgayı alıyor burası.
Alın açıkta.
Açık denize bakıyor.
Ki yazın saat
Oradaki o şeydeki Gıyrap'taki kara parçası şeyi dalgayı tutuyor.
kesiyor.
Kutsal alanların kapıları çoğunlukla batıda. Kiliselerin de batıda. Demek ki bir ilişki de var. Bir gün yürüdük biz böyle. Knidos'tan Yazıköy'e. 10 kilometre. Bunlar işte hep kutsal alanlar.
Evet.
Bak kapıları dediğin gibi batıya bakıyor. Evet, mezarlar. Bu mezarlara verdikleri özeni evlerine verselerdi sağlıklı yaşarlardı.
Zafer şu da olabilir.